Bahar dizisinde yeni bölümde neler olacak, neler? Videoya geçmeden önce Süreyya dizini terk etsin diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Bahar dizisinde son bölümde yeni gelişmeler oldu. Bahar'ın Timur'a laf sokmaları çok hoşumuza gitti ve iyice keyfimizi yerine getirdi. Evrense artık Timur'dan iyice sıkılacak ve onu fena halde dövecek ve buna dayanamayacak ve Bahar'ı herkesin içinde fena halde öpecek ve bu Timur'u çıldıracak. Timur'un tavırlarını Rengin ise asla çekemeyecek ve dayanamayacak. Rengin Bahar'a sert bir darbe vurmak isteyecek ve bizler Rengin'in ne kadar vicdansız olduğunu göreceğiz. Timur, Bahar ve Evren aşkını bitirmek isteyecek ve Timur Bahar'ı Evren'e karşı dolduracak. Çağla konusunda ilginç gelişmeler olacak. Çağla'nın hikayesi karşımızda olacak. Onun geçmişteki yaşadığı çok büyük sıkıntıları göreceğiz. Hep ilginç ve hep neşeli olduğu Çağla geçmişte çok ama çok büyük sıkıntılar oldu ve bizleri çok duygulandıracak. Umay ise annesini Evren'den ayırmak isteyecek ve çok kötü şeyler yapacak. Bahar hayatının şokunu yaşayacak ve Umay yaptıklarına çok ama çok pişman olacak. Rengin ise kısa bir sürede ihanetle karşı karşıya kalacak. Timur Rengin'i aldatacak ve Rengin çok zor durumda kalacak. Bahar'a yaşattığı kötülükleri kat kat ve fazla fazlasıyla ödeyecek ve çok zor durumda kalacak.